Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan sizlerin sormuş olduğu sorulardan, yorumlardan bir arkadaşım dedi ki bu skill barları nasıl arttırıyorsun? Nasıl geldi o 3 tane ekstra skill bar nereden geldi? Şimdi onu anlatacağım. Sizler de soru sordukça, yorum yazdıkça ben video çekerek sizlere öğretici, bildirici videolar çekeceğim arkadaşlar. Command diyoruz, Options diyoruz. Buradan aşağıya PK Zone Options var. Bak burada 2, 1, 0 gitti, görüyor musun sol tarafta? 2, 3 yaptıkça geri geldi. Bunu Move Skill Slot dediğinde bu şekilde yerlerini değiştirebiliyorsun. Atıyorum Spike'ı ben buraya alayım ya da Spike'ı değil de Z'yi buraya alabilirsin. Bunu buraya alabilirsin. Şöyle Z'li şey yani çoğu kişi şunu şöyle oynuyor. Ben partiyi solda alıştım. Solda şey yapabilirim. Mesela koşmayı sola alırsın. Koşma vurmayı Z'yi yine sağda kalır. Veya Z solda kalır. Vurmayı sağa alırsın. Sağ yukarı alırsın hatta. Şöyle yaparsın. Vurursun. Skill'lere buradan. Hani elini nasıl alışırsa, nasıl kolayına gelirse bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum minörü buraya alabilirsin. Manayı buraya alabilirsin. Bu üçü burada güzel iş yapar. Bakayım. Şöyle vurursun. Skill'lere şey yaparsın. Kaçarsın. Ne dersin? Hani sen nasıl alışmak istiyorsan, nasıl kolay oynarım diyorsan bu şekilde ayarlayabilirsin. Beğenmedin mi? Mesela save dedin. Bu şekilde oynayacaksın. Z dedin. Vuruşun burada. Minörün orada. Koşman orada. Bunu beğenmedin mi? Yine command diyorsun. Options. Aşağıda reset skill slot diyor. Bak görüyor musun? Hepsi eski yerine geldi. Burada en basic haliyle burada sağ aşağı köşede toplandı. Tekrar options dedik. Change Z and R diyor. Yani Z ile R'nin yerini değiştir diyor. Bak Z dedik. Görüyor musun? Z ile R'nin yerini değiştirdik. Bu şekilde yapabilirsin. Options. Neredeydi o? Heh. Bak Z button size diyor en altta, görüyor musun? Bak onu kaldı, büyüttün, kocaman yaptın. Böyle de oynayabilirsin. Z'ye kolay şey yapıp.
Bu şekilde de oynayabilirsin. Ben eski haline, en basic haline geri getireyim. Bu şekilde. Hani Z yine büyük olsun. Bakayım. Şunu kaldırayım. Yine bu şekilde oynarım ben. Şu şeyi biraz daha büyütebilir miyim ki? Ona bakayım. O yok büyük ihtimal. Var mı? Şuraya skill area sensitivity var. Ha, skill bar size. Bak şunu büyütüp küçültebilirsin. Dersen ki benim parmaklarım çok büyük. Bunu buradan büyütebilirsin. En büyük hali nasıl oluyormuş? Bak böyle kocaman yaptık mesela. Z yaptık. Lan kimse de vurmuyor. Bir ben <laughs> vuruyorum. R dedik. Lan can bastık. Heal de veren var. Yani bu şekilde büyütebiliriz. Büyütünce bu sefer altında ha, trade varmış. Trade yazısı kayboldu. Bir o sıkıntı oldu. Onun dışında şunu eski haline hemen hemen şöyle o Allah Allah. Yine trade atarız ya. Aynen trade atılıyor. Z'yi biraz daha küçülttük mü? Onu biraz büyütürüz. Başka ne yapabiliriz? Parti. Bak şu partinin şeyini küçültüp büyütebilirsin. En küçük de kullan. Bak gördün mü? Parti küçücük. İsimler gözüküyor, okunuyor. Şurada solunu al. Rahat rahat. Sen ekranı nasıl görürsen o şekilde oynayabilirsin. Options dedik. Bak çok sevdiğim bir şey daha var. Şu değildi. Neredeydi o? Bir saniye. Allah Allah. Şu en üstten kaliteyi düşürüp arttırabilirsin. Onda ekran netliği, yazıların okunması falan daha rahat olacaktır. Bir şey vardı, onu böyle yakınlaştırma, uzaklaştırma, onu arıyorum şu an. Allah Allah, ben niye bulamadım? Skill all dedi, o değil. Kamera sensitivity o da değil. Ben şu Z'mi biraz küçülteyim de unutmadan. O böyle kalsın.
Texture quality. Şu kamera zoom. Tamam. Bak. Kamera zoom'u ben 1'e kadar getirdim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak ne kadar yakın. İster böyle oynayabilirsin. Options. Kamera zoom'u uzaklaştırırsın. 10'a kadar getirirsin. Bu şekilde oynarsın. Hani sen nasıl rahat ediyorsan, nasıl oynayabilirsen bu şekilde Command, Options buradan ayarları yapabilirsin. Daha fazla buralardan da merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazın. Nedir ne değildir birlikte bakalım. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Merak ettiklerinizi yorum kısmına yazın. Birlikte bakalım, öğrenelim, görelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.